Bu ilacı mecbur kullanıyoruz. yirmi sekiz senedir bu ilacı kullanıyoruz.
Tam yirmi sekiz yıldır epilepsi hastası yatalak oğluna bir bebek gibi bakıyor. Fedakar anne Nebahat Biliz tüm zorluklara rağmen yılmıyor. Maddi imkansızlıklar önüne çıksa bile oğlunu hayatta tutmaya çalışıyor.
Anneciğim böyle.
Aydın'ın Kuşadası ilçesi Güzelçamlı Mahallesi'nde yaşayan Biliz ailesi, oğullarının tedavisi için gerekli olan ancak üretimine son verilen bir buçuk liralık epilepsi ilacı yüzünden yirmi sekiz yaşındaki Recep'in sık sık epilepsi nöbetleri geçirdiğini ifade etti.
Bu ilacı olmasa bu devamlı havale geçiriyor. Piyasa şeyde yokmuş, depolarda yokmuş. Ama ben bu ilacı istiyorum, çıkmasını istiyorum. Bu yirmi sekiz senedir ben bunu kullanıyorum ama bu ilaç olmadıktan sonra benim çocuğum ölürse neye yarayacak yani? Bunu istiyorum ben. Sağlık Bakanlığı'na duyurmak istiyorum, Başbakan'a, Cumhurbaşkanı duysun yani bunu. Ben bunu kullan, kullanıyorum, devamlı kullanıyorum ama bu olmasa ne yapacağım ben?
Tüm bunlar yaşanırken Aydın Tabip Odası Başkanı Metin Aydın konuya ilişkin açıklama yaptı. İlaç firmalarının sağlıkta dönüşüm kapsamında kâr amaçlı çalıştığını belirten Aydın konuya ilişkin şunları söyledi.
Özellikle bazı hastalıklarda ve bu hastalıklara bağlı ilaç kullanan hastalarda yani mağduriyet yaşanmakta. Kanser hastalarında, tansiyon ilaçları ve özellikle epilepsi hastalarında son zamanlarda sıkıntı yaşamaya başladı. Özellikle e, ilaç fiyatlarında düşürme politikası güdüldüğü için ve e, yurt dışı bağlantılı ilaç firmaları kar amacı güttüğü için ve ilaç fiyatlarında aşırı şekilde düşürme olduğu için bu firmalar bu ilaçları Türkiye piyasasına sokmamakta. Fakat bu ilaçları kullanan kanser hastaları olsun, epilepsi hastaları son derece mağduriyet yaşamakta.
Pek çok hasta bu durum yüzünden mağdur olmuş durumda. Recep Biliz ve diğer hastalar bu duruma bir an önce çözüm bekliyor.
Bebeğim bir tane.